Sakın konuşayım demedi benim. Bizim karakter konuşuyor ya hep. Aa, buldu direkt. Orada da vardı da. Hiç düşünmüyorum bulacağını yani, düşünmüyordum. Gördüğünüz gibi mi? Yok artık. Bu ne be? Adam bildiğiniz oyun parkı yapmış. Aşağı nasıl su yaptıysa. Asansör mü? Çok güzel bura. Neyse, şurada bir yer var. Burada ne? Ha, burası çıkışmış. Hani bir tane bir şey olmuştu, oyun bozun pas. Pastayı ezelim de yemesin adam. <laughs> Her şeyi yapmış ha. Düşünebileceğimiz her şeyi yapmış. What diyeceğim? What? What? İnşallah İngilizce bilmediğim şeyler demez. What? O ne? O neydi? What? O neydi? Neydi? Çıkarsın onu bir. Ulan.
<laughs> Diyecek. Çok konuşuyorum ben de. Neyse hileyle bir sona ulaşalım. Bu hileyi kesin herkes kullanıyordur da. O da bu hat dedi. What'ın what diye olduğunu sanıyordum. Neyse İngilizce öğrendim. <laughs> Allah. Ay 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 ay. Allah. Uzay bölümü en korktuğum bölüm bura. Çoğu yerin parasını alamayacağız galiba, neyse. Yine üst kat yapıştırdı vurmayı. Başladı yani. Kaç para? Gelsin paralar kaç para? Gelsin paralar kaç para? Gelsin paralar kaç para? Gelsin kaç paraysa gelsin kaç paraysa gel. Oy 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 oy, zengin olduk, paralarını al. Çok kadar. Keşke metreyi alsam ya. Üf, üzülüyorum ya. Metresi, o herkesin metresi var bildiğin. Tek benim yok. Şuradan şarkı melodisi alabilirsiniz ama hiç anlamadım ben bunun ne oldu. Görev gelmemiş. Oyuna güncelleme gelse iyi olur ha. Bu oyuna adam hiç güncelleme getirmiyor. Ben de şuradan bir beyaza çekeyim. Değiştirsem kendimi iyi olur arkadaşlar. Video. Yok ya, bir 5 dakikalık video. Olmaz diye düşün. 5 dakika. Vallahi 5 dakikada mı bunları yaptık biz? Video çok az olmuş. Türk var mıdır ki? Yok ya. Yokmuştur. Güzelle gidersem daha çok para kazanırım. Güzel en sevdiğim tekne.
Otursun yanıma, gidelim. Hadi yanıma otur. Gıla gıla gıla. Otur yanıma. İşte tekne dediğiniz böyle uçan tekne olur. Tekne dediğimiz. Hayatımızda tekne diye bir şey görmeyeceğiz artık bu ilde, bu hatta. Ya bunlar üst üste gelince şurada bir kapı açılıyor. Şurada. O kapıdan düğmeye basıyorsunuz. İşte oraya basınca o yer açılıyor. Sonra oradan oyuncak alıyorsunuz. Ben almıştım. Biri açmış o kapıyı. Gizli gizli benden. Tam ben hileyi kullanarak gidiyordum. Onu gördüm. Ben de oraya atladım, aldım onu. Başka da bir şey yok. Tek oyuncak var. Galiba şu Mısır bölümünde zorlanacağız azıcık. Manyak bu. Sana atla dedim mi, ben de atlıyorsun ya. Ben burayı biliyorum. Dongurdak yapıyor. Ben burayı bölümü biliyorum ha. Roket, roket bitti, roket bitti. Allah, ne yapacağız? Üf. Ne yapacağız şimdi? Roket bitti. Yürü yürü bebeğim, yürü bebeğim, yürü yürü bebeğim, yürü bebeğim. Yürü bebeğim, yürü bebeğim, yürü bebeğim, yürü yürü bebeğim. Gidelim gidelim, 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 hadi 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 gidelim. Gidelim gidelim, hadi gidelim. Gidelim gidelim, hadi gidelim. Gidelim hadi gidelim, inelim inelim hadi gidelim. Oo, bizde de iki kişi var. Ben o kadar mı çok seviyor benim kanalım ya? Hayır, öldüm. Hepsi birisi yaptı. Onu kim yaptı? Neyse, altınım aldı bari.
Bu da İngilizmiş. Hep İngilizler benim takımıma katılıyor. Zombi olduk. Zombi. <laughs> Bomba gelirse üstten biraz alttan alçaktan gideyim. Yine bak. Normalde böyle bir şans yapamazdım. Anam, turuncu oldu. En sevmediğim. Turuncu benim en sevmediğim dönüşümü bunun. Turuncu olun. Ha yine bakın. Böyle bir şey olmaz normalde. Bu şansa denk olur. Hepimiz sağlamız, altın olduk şu an. Ya şimdi biter işte. Yerine bastı. Ya burada biraz dongudak var da. Ha biz yukarıdayken o. Ya yine mi? Koca kafası zombi olduk, hiç sevmem. Bir de beyaz olsun da görsün. Ne oldu lan bana? <laughs> Adam yere düşürdü bizi. Bir şey yaptı bu adam. Aha bu da bitti. O yapmış, adam yapmamış. Altın değil artık. Öl abim öl. Abim sıfır canım olmuş. Neyim ben? Uzaylı bölümündeyim şimdi. İyi ama ben artık hileyi alabilirim diye düşünüyorum. Hile teknem. Seni çok seviyorum ben. Hilem benim hilem. Hileme benim hilem. Hilem hileme benim hilem. Hileme benim hilem. En sevdiğim hile. En sevdiğim hile. Bu hile değil. Lan arkamdaki ne? <laughs> Öldüreyim bari. Gizli bir yer var mıdır? Şuraya gibi. Şuraya. Orada bir kapı var.
Arkası boş mu? Üf ya, neyse, video kaç dakikalık? 12. Herkese bay bay. Videoyu kapıyorum ve abone olup like atmayı unutmayın. Evet. Manyak. <laughs> İşte konuşmasa başım ağrımaz da neyse, herkese bay.